Yok, bu havanın açacağı yok. Herhalde köylü bizi kurtarmaya gelir. Şu kara bak ya, şu kara bak ya.
Baba evde beni küplere bindireceğine burayı.
Ama hiçbir şey olmaz hayırlı ya.
Ha, açıldı ya.
Açılmasa ne olur ki? Kardan adam olana kadar devam. Wow! Ben bağırdıkça bile yağıyla mübarek. Ne nesiyse. Ay maşallah yerler de iyice yeşermiş yalnız Erol. Oğlum bir de var güdek bari ya. <laughs> Hay! Ağır çubuğu yesen burnuna. Anına tükürdüğüm daha canına.
Kar bende o yana doğru döndüğümde kar bende tuttu ya.
Lan telefonun geri tarafında da tuttu mu yoksa? Lan ne iştahlı yağ mübarek ya.
Kardan adam yapalım.
Mart 9 iyice şey etti, 2 9'una neyi geldi?